Hiç gerek yoktu, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kızım 2 gün önce bu yatakta yatıyordu. Ama şimdi yatak kara toprak oldu.
Çok üzgünüm.
Başınız sağ olsun.
Yüzüne bile bakamıyorum Cennet. Bana ne kadar kızsan da çok haklısın. En başından bulaşmamalıydım bu işe ama mecbur kaldım. Kızımın tedavisi için.
Cennet'in utanıp da başını öne eğmesi gereken siz değilsiniz Mine Hanım. Siz ne yaptıysanız kızınız için yapmışsınız.
Babaannem hep der ki, bu dünyadaki en büyük acı insanın evladını kaybetmesidir. Allah nefesini alana dek acısı dinmez insanın. Çünkü kimseyi evladının yerine koyamazsın. Annesizlik de öyle. Benim içimde kocaman bir boşluk var. Ne yaparsam yerini dolduramıyorum. Ama ben artık hayatıma devam etmek istiyorum. Tamam, beni sevmesin, istemesin. Ama yine de benim aradığım cevapları versin istiyorum. Çünkü ben böyle devam edemem. Bu yüzden benim annemi bulmam lazım Mine Hanım.
Arzu'ya her şeyi anlatırsa o zaman mahvoluruz.
Hiçbir şey söylemeyecek.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Sakin ol biraz. Duyacaklar.
Arzu, Mine'ye ne anlattın?
Mine asla benim adımı söylemeyecek. Bu kadarını bil yeter.
Annenin kim olduğunu söyleyemem.
Neden?
Mine Hanım, eğer başınıza bir şey gelecek diye korkuyorsanız biz koruruz sizi. Merak etmeyin.
Üzgünüm. Gerçekten. Çünkü annenin kim olduğunu ben de bilmiyorum.
Korktuğunuz için böyle söylüyorsunuz.
Benim korkacak hiçbir şeyim kalmadı. Canımdan başka kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Hastanede kızımın başında beklerken bir adam geldi. Eğer dediğini yaparsam kızın kurtulur dedi. Para teklif etti. Bu parayla en iyi doktorlara kızını tedavi ettirebilirsin dedi.
Seni kaçıran adamla aynı kişi olmasın. Hem sen bir kadın da var demiştin.
Ben ne o adamı ne de senin anneni tanıyorum Cennet. Sadece bu kızla konuşacaksın. Ben senin annenim ama seni istemiyorum diyeceksin dedi. Ben de kabul ettim, tamam dedim. Sonra da geldim, seninle konuştum.
Bence yalan söylüyorsun. Sen annemin kim olduğunu gayet iyi biliyorsun. Bak lütfen. Sana yalvarırım. Benim annemi bulmam lazım.
Bilmiyorum dedim ya Cennet.
Mine Hanım, siz söylemeseniz de biz Cennet'in annesini önünde sonunda bulacağız. Eğer Cennet'in kaçırılmasıyla da bir alakası varsa gerçekten kötü olacak. Hadi kalkalım. Tekrar başınız sağ olsun.